Bendy geri döndü. Hepimizin bildiği mürekkep canavarı yeni oyunuyla karşımıza gelecek. Oyunun çıkmasıyla ilgili bir fragman atıldı bildiğiniz üzere. Peki bu fragmanda gözden kaçırdığımız neler var? İşte bugün Bendy and the Dark Revival yani Bendy'nin ikinci oyununun fragmanı hakkındaki teorileri, gizemleri anlatacağım. Gizemlere geçmeden önce bir duyurum var sizlere. Bu videoların yapımı cidden çok uzun ve uğraştırıcı oluyor. O yüzden her izleyen bir abone olursa ve videoya beğeni atarsa sevinirim. 5000'den fazla beğeni bekliyorum. Malum YouTube beğeni tuşuna garip grup şeyler ekliyor. Tıkladığınızda efekt falan çıkıyor. Bir deneyin derim bence. İnstagram hesabımda takip ettiyseniz karşınızda Bendy'nin fragmanında gözden kaçırdığımız teoriler. İlk teori, bu adam kim ve bizim için önemi ne? İlk önce bu adamın ismi broşürlere göre Wilson. Kendisinin kim olduğu açık bir şekilde belli değil ancak Bendy 2 için önemli bir karakter kendisi. İlk olarak Wilson'ın gözüktüğü ilk sahne dikkatlice bakalım bir. Bir gözü kapalı, diğer gözü yaralı bir adam. Arkada Bendy olan flamalar ve bir mürekkep makinesi. Sıra sıra hepsine şimdi bakacağız. İlk önce arkadaki Bendy'li flamaları bir araştıralım. Sadece Bendy kısmına odaklanmış olabiliriz ancak Bendy'lerin üst tarafında bir adam ve bir yazı var. Joe Drew. Adam ve bir şeytan. Üstteki adam da Joe Drew. Peki Joe'ye neden şeytan lakabı takılmış? Bunu aslında tam olarak oyun çıkmadan bilemeyiz. Ancak flamanın biraz daha üst tarafında bir yazı yazıyor. Arcade Pictures President. Arcade mi? Arcade Pictures Bendy'nin yapımındaki yapımcı stüdyolardan birisi ve başındaki kişinin ismi Nathan Ark. Kendisi Joey'in bir yandan en yakın arkadaşlarından biri. Arcade olarak Joey Drew stüdyosunu satın alıyor kendisi. Peki neden satın alıyor? İlk oyun 1963 civarlarında geçiyor ve bu oyun ise 1972 civarlarında geçiyor. Bunu Bendy'nin kitaplarından görebiliyoruz. Joe Drew birinci oyunun sonundan biraz evvel sonra ölüyor ve en yakın arkadaşı yani Nathan Ark Bendy'nin haklarını satın alıyor. Miras kalmış gibi düşünün. Hatta Joe Drew Studio satın alındığı sıralarda firmanın batış zamanına denk geliyor. Bunu bu görsellerden anlayabilirsiniz. Bu görseller Bendy'nin Twitter hesabında paylaşıldı ve içinde yazan bir başlıkta firmanın batışta olduğu yazıyor. İşte bu noktada Arcade Film Stüdyosu devreye girip Joe Drew Stüdyosu devralıyor. Bu anlattıklarım tamamen teori. Oyun çıktığında doğrusunu göreceğiz. Belki de haklı çıkacağız. İkinci teori olarak Wilson kim? İlk önce kendisinin görünüşü bir hademeye benziyor. Bunu üstündeki kıyafetin bir hademe kıyafetiyle aynı renkle aynı şekle sahip olmasından dolayı diyorum. Zaten dikkatli bakarsanız anlarsınız. Mantıken bu teoride Wilson'ın animasyon stüdyosunda çalışan bir hademe olduğunu açıklıyor. Bunlar teori, unutmayın. Kendisinin sesini oyun çıkmadan 2 yıl önce ve fragmanda duyabiliyoruz. Hadi bir dinleyelim.
But oh, Mr. Joey Drew, the secrets you've left behind. How very interesting. Such knowledge, such opportunity. The time draws Near for a dark revival to come at last.
Oyun fragmanında gördüğümüz bir görüntüde bir poster görüyoruz. Wilson senin amacını biliyor yazıyor. Ve Wilson'ın Ink Demon'ı yani mürekkep iblisi Bendy'yi öldüren kişi olarak geçtiği de yazıyor. Hatırlayın, fragmanda gördüğümüz Wilson'ın gözünde bir yara var. Diğer gözü de kapalı. Bu da Wilson'ın mürekkep canavarıyla yani Bendy ile savaştığını ve öldürüp yaralandığını açıklıyor. Peki nasıl olabilir bu? Biz birinci oyunda Henry olarak oynayıp Bendy'yi öldürdük. Şimdi bunu bir bağdaştıracağım. İlk önce Bendy bir sonundaki sahneyi hatırlayın. Garajda mürekkep makinesi vardı. Peki Joey öldükten sonra kim firmayı satın almıştı? Arcade Stüdyosu. Wilson da bu stüdyoda bir hademeydi. İşte bunların birleşmesiyle Wilson'ın makineyi bulup şeytani planlarıyla mürekkep dünyasını tekrar yaratıp şeytani şeyler çevirdiği anlamına geliyor. Yani o mürekkep dünyasını tekrar tekrar yaratıyor o makineyle. Bu da her yaratmasında her karakterin resetlenip tekrar doğduğu ve kendisini o dünyanın tanrısı gibi gösterebileceği anlamına geliyor. İşte bu şekilde onun Bendy'yi öldürdüğü geçiyor olabilir. Peki oyunun ana karakteri yani Audrey. Neden mürekkebe dönüşüyoruz biz? Şimdi 2-3 olasılık var ortada. Biliyorsunuz ki Audrey animasyon şirketinin en fazla çalışan, en iyi çalışanlarından birisi. Kendisi ayın çalışanı. Bizim bu hademe Wilson arkadaş da Audrey'i kıskanıp ona sinir olup onu şeytani planlarına alet etmiş ve mürekkep dünyasına hapsetmiş olabilir. Ya da biliyorsunuz ki Audrey'in oyunda güçleri var. Eski fragmanlardan birinde görebilirsiniz. Wilson bunun farkına varıp ona hapsetmiş de olabilir. Bu nokta çok karışık. Her şey olabilir. Bunlar teori sonuçta. Üçüncü teori. Audrey kim? İlk önce Audrey bu oyunumuzun ana karakteridir. Kendisinin gizemli durduğuna bakmayın. Kendisi Bendy'nin animatörlerinden birisi. Stüdyoda en çok çalışan kişidir bir yandan da. Zaten fragmanda kendisi de söylüyor başka gecikmiş bir gece diye. Geç saate kadar stüdyoda animasyon yapıyor kendisi. Kendisi ayın elemanı zaten. Artı olarak en büyük teoriye geliyorum. Audrey'in ofisinin duvarında bir tane fotoğraf var. Bu fotoğrafta Bendy'nin, Alice Angel'ın ve Boris'in el ele tutuşup yürüdüğü bir animasyon görseli bulunuyor. Bu fotoğrafı başka nerede görüyoruz? Birinci oyunun sonuna dönelim şimdi. Bir fotoğraf gözüküyor ve bu fotoğraf burada gördüğümüzde aynı fotoğraf. Bu fotoğrafa bakarken bir çocuk sesi geliyordu. Birinci oyunun sonunda geliyordu bu çocuk sesi. Bu kız sesi bana başka bir tane daha anlat Joey amca diyordu. Şimdi bu fotoğrafı birinci oyunun sonundaki evde görüyorsak ve bu evde Henry ve Joey Drew yaşıyorsa, artı olarak aynı resmi, aynı görseli, aynı fotoğrafı Audrey'in ofisinde de görüyorsak bu da Audrey'in Henry'nin çocuğu olduğu anlamına geliyor. Çünkü zaten Joey amca diyor. Bunu detaylı düşünürsek birinci oyun 1963 civarlarında geçiyordu. İkinci oyun ise 1972 civarı. Arada 9-10 yıl var. Birinci oyundaki gelen kız sesini 10-11 yaşındaki bir kız gibi düşünürsek 10 yıl geçtiğinde de bu kızın 20-21 yaşlarında olması gerekiyor. Fragmanda da kendisi zaten genç duruyor ama 20 yaşında mı bilemiyoruz. Bu da karışık teorilerden birisi. Dördüncü teori ise Alice ve Allison Angel nasıl döndü? İlk olarak şunu söylemem lazım ki Alice Angel birinci oyunda ölüyordu. E nasıl ikinci oyunda geri dönüyor diyorsunuz ama üstüne bir de ikinci oyun birinci oyundan sonra geçiyor. Şimdi bir mantık yürütelim. Demişti ki Wilson, Joey'den miras kalan mürekkep makinesiyle uğraşıyor olabilir. Şimdi eğer ki Wilson mürekkep makinesiyle mürekkep dünyasını tekrar yaparsa karakterler tekrar doğar. Mantıken bunu ne kadar tekrarlarsa tekrar tekrar aynı karakterler gelebilir. Bu yüzden fragmanda gördüğümüz karakterler o kadar değil.
Boris'inden Tom'una kadar hepsi tekrar dönecek. Çünkü bu dünya bizim birinci oyundaki mürekkep dünyasıyla aynı değil. Wilson tarafından yeniden yapılmış hali. Yani remasterlanmış hali. Allison Angel bizi görüp sorular soruyor fragmanda. Yardıma ihtiyacımızın olduğunu söylüyor. Fragman içerisinde sadece bunu değil, Bendy'den uzak durmamızı da söylüyor. Kısacası bizi koruyor. Beşinci ve son teorimize gelirsek, neden iki tane Bendy var? Şimdi fragmanda bir canavar Bendy yani Beast Bendy'yi bir de bebek Bendy'yi gördük. Bu da kafamızda soru işaretleri bıraktı. Nasıl yani iki tane Bendy mi var? İlk olarak bir düşünün. Allison Angel iyi birisi. Ancak kötü hali olarak Alice Angel var. Boris'in iyi hali olarak Tom var. Kötü hali olarak Brute Boris var. Peki neden Bendy'nin iyi ve kötü hali yok? İşte bu düşünceyle bakarsanız canavar Bendy yani Beast Bendy, Bendy'nin kötü hali. Bebek Bendy de Bendy'nin iyi hali oluyor. Şöyle dersek daha mantıklı olabilir. Bendy başarısız bir deneydi. Şeytani, neredeyse durdurulamaz bir varlığa dönüştü. Ancak stüdyo başka stüdyo tarafından satın alındıktan sonra ve Wilson'ın eline geçtikten sonra Wilson aynı deneyi yaptı, dünyayı tekrar yarattı ve bu sefer başarılı oldu. Tabi Wilson'ı yöneten biri de olabilir. Burası teori. Bu başarısını harcamak istemedi ve iyi Bendy'yi bir hapishane hücresine hapsetti. Bunu fragmanda görebiliyoruz. Demir parmaklıklardan gözüküyor. Diğer canavar Bendy'ye dönersek de kendisi daha gelişmiş duruyor. Omuzlarındaki sivri dikenlerden anlaşıldığı üzere bu eski Bendy'den daha güçlü ve gelişmiş. Bu da daha zor demek. Evet, Bendy'nin yeni oyunu daha zor olacak. Tüm teoriler bu kadardı. 8 gün sonra oyun çıkacak. Ben de alabilirsem size videosunu çekeceğim. Beklemede kalın. Bu anlattıklarım bir teoriydi. Doğru ya da yanlış olabilir. Bunun bilincinde izlemişsinizdir umarım. Videoya harcanan emekten dolayı abone olursanız ve videoya 5000'den fazla beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.